Merhaba, iyi akşamlar, seans notlarına hoş geldiniz. Bugün hareketli bir gün, biliyorsunuz haber akışında takip ettiniz. CHP'nin 22. kurultayının iptaline ilişkin başvuruyu, itirazı daha doğrusu YSK reddetti. YSK'nın reddi sonrasında piyasalarda yukarı yönlü hareketi takip ettik. Borsa İstanbul'da %3'e varan primlenmeyi gördük karar sonrası, haber sonrası. An itibariyle BIST 100 endeksinde 11.239 puan seviyesini görüyoruz. %1,74'lük yukarı yönlü hareketi var endeksin. Baktığımızda özellikle yine bankacılık tarafının ön plana çıktığı bir günü takip ediyoruz. Sanayi tarafta da pozitif fiyatlama var. Bir miktar ulaştırma tarafında yatay negatif seyir aslında bugüne ait bir tema değil. Bu birkaç gündür devam eden bir tema olarak karşımızda durmayı sürdürüyor diyelim. Dolar TL'ye baktığımızda 41.37, Euro TL'de 48.70 seviyesi var. Euro dolar çaprazındaki görünümün de buraya etki ettiğini söylemek mümkün. Burası 1.17.62'de, 1.18'lerdeydi biliyorsunuz Euro dolar çaprazı 1.18'lerin üstüne doğru da gitmişti ki son birkaç gündür dolarda böyle hafif hafif güçlenme teması var. Ama tabii elbette bunun devamının nasıl geleceği sorusu özellikle Fed cephesinde işlerin nasıl şekilleneceğiyle de doğrudan ilişkili. Zira orada biliyorsunuz bir Trump yönetiminin oluşturduğu baskı, yeni bir Fed yapılanması amacı, yol haritası, politikası mevzu bahis. Bunu takip ediyoruz. Üzerine de konuşuyoruz ki Lisa Cook üzerinden giden bir mahkeme süreci var. Lisa Cook'u haklı buldu mahkeme ama bu sefer Amerikan başkanı tekrar itiraz etti. Dolayısıyla bakalım orada ne olacak. Zaten Fed toplantısında, son toplantıda yine Fed özür dilerim, Trump'ın ideoloğu olarak bilinen Stephen Miran'ın da, yani yeni giren, Fed'e yeni giren Stephen Miran'ın bir tek çekimser kaldığını görmüştük. Onun dışında daha tek ses bir Fed kararı vardı ama bundan sonra tabii daha Trump'ın politikalarına, taleplerine yakın bir Fed görünümünü görmek mümkün. Onun da tabii ki dolar üzerindeki etkisinin aşağı yönlü olmasını beklemek mevzu bahis. Şimdi baktığımızda Avrupa borsalarında genel olarak pozitif bir hava olduğunu, yatay pozitif bir hava olduğunu söylemek en azından Londra için mümkün. Paris CAC 40'da %3'e yaklaşan bir primlenme var. DAX endeksinde çok hafif bir geri çekilme, daha yatay negatif. Milano borsasında da %2'nin biraz üzerinde giden bir yukarı yönlü hareketi takip ediyoruz. Amerika tarafında da pozitif hava devam ediyor. Dow Jones'ta yatay pozitif. Aslında S&P 500 için de aynı şeyi söylememiz mümkün. Biraz buralarda biliyorsunuz Fed kararı sonrası ve verilen mesajlar sonrası, daha doğrusu projeksiyonlar sonrası daha Russell 2000 tarafındaki beklentilerin ön plana çıktığı bir süreci de konuşuyoruz. Çünkü ekonomik aktiviteye duyarlı taraf olarak Bir miktar beklentilerin orada pozitif beklentilerin satın alındığı bir görünümde var. 10 yıllık tahvil faizi 4.12'de, 5 yıllıklar 3.67'de, 2 yıllıklar 3.56'da. Getiri eğrisinde görünüm böyleyken bir bakalım kripto para ve emtia tarafında hava nasıl? Doların işte ufak ufak güçlendiği dediğimiz son böyle 3 gündür falan ortamda. Altında 3665 dolar spot altının ons fiyatına baktığımızda. Gram altında 4874 lira 67 kuruş seviyesi var. Bitcoin'de bir miktar geri çekilme var. 116 bin doların altına gelmiş. Brent petrolde 67 dolar seviyesini görüyoruz. Amerikan tipi ham petrolde ise 63 dolar 13 sent fiyatlaması karşımızda diyelim ve kısa bir araya gidelim. Aranın ardından Sevcan Ersözlü ile birlikte hem bu tabloyu hem daha fazlasını konuşacağız. Seans notları devam ediyor. Şimdi sırada Sevcan Ersözlü ile sohbetin başlaması var. Sevcan Ersözlü yanı başımda her akşam olduğu gibi. Hoş geldin Sevcan'cığım.
Merhaba Zeynep'ciğim.
Şimdi tabii bugün hareketli bir gün çünkü piyasa hareketli. CHP'nin 22. kurultayına itiraz YSK tarafından reddedildi. Dolayısıyla piyasada da yukarı yönlü bir hareketi hemen akabinde takip ettik. Biraz burayı konuşarak başlayalım. Çünkü CHP ile ilgili belirsizlik YSK kararıyla nihayet bir yere vardı. Daha doğrusu nihayete kavuştu gibi bir fiyatlama söz konusu anladığımız kadarıyla. Ne görüyorsun baktığında karar sonrası hareket, sonrasında dengelendiği yer, bir de haftayı da toparlıyoruz tabii.
Aslında iyi bir haftayı geride bırakıyoruz. Haftaya başlarken geçtiğimiz cumada gelen haber akışı siyasi manada olumlu bir etki yarattı. Haftanın ilk iki günü rally ile geçmişti. Sonraki günler bir miktar bekle ve gör temasının hakim olduğunu takip ettik. Ve bugünkü kararla beraber Borsa İstanbul günlük bazda %2'nin üzerine yükselerek kapatıyor. Ve dolar bazlı olarak baktığımızda da küresel piyasalardan pozitif ayrışıyoruz hafta genelinde. Ki biz bu hafta aslında FED'den faiz kararını takip ettik. Faiz indirimine paralel gelişmiş ülke borsalarında yine tüm zamanların zirve seviyelerinin test edildiğini takip ettik. S&P 500 endeksi de 6645 endeks seviyesine kadar yükseldi ki burası da rekor.
Ama BIST 100 ve BIST 30'un son bir haftada küresel piyasalardan pozitif ayrıştığına yönelik de grafik ekrana geldi. BIST 100'de %7'nin üzerinde bir performans var dolar bazlı olarak. BIST 30 endeksinde de %7'lik bir yukarı yönlü performansın olduğunu takip ediyoruz. Kabaca küresel piyasalardan pozitif ayrıştık. Siyasi haber etkisi bize bunu getirdi. Haftanın genelinde de aslında genele yayılan bir ilginin var olduğunu da takip ettik. Şunu konuşmuştuk. Bir önceki siyasi baskı kalktığında, yani 30 Haziran'dan Eylül başlangıcına kadarki gelen süreç içerisinde biz yabancı yatırımcının yabancı takasının az olduğu hisselerde alım görmüştük. Banka hisseleri, holding hisseleri negatif ayrışırken küçük sermayeli şirketler, tüm endeksteki şirketler pozitif ayrışmıştı. Ama son bir haftadaki performansta holding endeksi %8 yükselmiş, bankacılık endeksi %8, metal ana endeks %9 yükselmiş, iletişim endeksi %8 yükselmiş. Bu süre zarfında ulaştırma bir miktar negatif performans göstermiş ama bu tarafta jeopolitik tansiyon haberlerinin bir miktar etkili olduğunu takip ettik. Ve bununla beraber daha alt endekslere baktığımızda halka arz endeksi %11 yükselmiş, kağıt endeksi %11, Aselsan'daki yükseliş teknoloji endeksine %14'lük yükseli getirmiş. Destek finanstaki hareketliliği takip etmiştik. Burada finansal kiralama endeksine %18'lik getiri sağlamış. Yani aslında bir önceki o siyasi baskı kalktığındaki performanstan ziyade genele yayılan bir ilgiyi de hafta genelinde takip ettik. Bugün de hem aslında tahvil piyasası üzerinde de bu etkiyi okuduk ama günlük bazda 10-15 baz puanlık bir hareket oldu TL tahvil piyasası üzerinde. Haftalık bazda baktığımızda 100 baz puanlık bir hareketin burada da gerçekleştiğini takip ettik. Dolayısıyla mevcut durumda da ülkenin CDS'i kabaca 240 bandına kadar indi. 236 bandının altına inersek eğer 2018'den bu yana en düşük seviyeye gelecek ve mevcut durumda da 5 yılın en düşük seviyesinde olduğunu takip ediyoruz. Bununla beraber Eurobond piyasasında da aslında 2030 vadeli Eurobond faizinin kabaca 5.77 bandına kadar indiğini takip ediyoruz. Bu da aslında Eurobond piyasasına ilginin geldiğini gösteriyor diyebiliriz.
Şimdi aslında bir son dakikayı seslendireyim Sevcan. Çin lideri Xi Jinping'den gelen açıklama var. Biliyorsunuz bugün Trump Xi Jinping görüşmesini takip ettik, telefon görüşmesini. Amerika-Çin ilişkileri çok önemli. Amerika ticareti kısıtlayıcı önlemlerden kaçınmalı diyor. Bir süredir burada iki ileri bir geri giden bir süreçten bahsediyoruz Amerika-Çin ilişkileri ekseninde. Aslında Amerika'nın, yani Trump yönetiminin daha doğrusu son tarife politikası ağırlıkla Çin'i hedefine alarak şekilleniyor. Dolayısıyla Çin'le arasında Amerika'nın nasıl bir anlaşma nihai olarak karşımıza çıkacak? Elbette bunun yaratacağı etkiler ne olacak? Hepimiz için, tüm ülkeler için kritik önemli. Çünkü birinci ve ikinci ekonominin arasında şekillenecek düzen dünyanın geri kalanına ve küresel ekonomiye de ciddi etki üretme kapasitesine sahip diyelim ve Sevcan'a geri döneyim ben. Şimdi O aslında tahvil tarafına geleceğim çünkü orayı bir ayrıca konuşalım ama dün konuştuğumuz bir tema vardı seninle. Ekim ayını işaret etmiştik. Çünkü Ekim ayında hem S&P değerlendirmesi olacak, hem PPK olacak, hem de CHP kararından bahsetmiştik. Ama şimdi bundan sonra yapılacak, yani şu fiyatlama var daha doğrusu. Bugünkü kararla artık o ana davaya ilişkin Ekim'deki kararın çok da önemli olmayacağına dair bir fiyatlamayı görüyoruz. Dolayısıyla aslında piyasanın yönü açısından gelecek ay kritik olacak 3 başlıktan biri ki en zor olan fiyatlaması, belki de en zor olan taraf şu an denklemde bir miktar nasıl diyelim pozitif fiyatlama alanına geçmiş gibi duruyor. Artık Ekim bir miktar daha piyasa için rahat bir ay demek mümkün mü? Ya da yani düne göre daha olumlu bir süreçten bahsetmek mümkün mü Ekim için?
Negatif haber akışı kısmen aslında kalkma yönünde ilk adımını takip ettik bugünkü haber akışı ile beraber. Volatilitenin daha az olduğunu beklemek mümkün olabilir. Bununla beraber Ekim ayına yönelik beklentiler de arttı. Önümüzdeki takvim de sıkıştı aslında. Şimdi 23 Eylül'de Birleşmiş Milletler'in Genel Kurul toplantısı gerçekleşecek. Buraya Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da katılması bekleniyor. Bugün Bloomberg üzerinden gelen haber akışı da Türkiye'nin aslında son dönemde Amerika'dan alacağı doğalgaz arzını arttıracağına yönelik beklentiydi. 22-23 Ekim tarihlerinde Türkiye yatırımcı toplantısı gerçekleşecek DEİK tarafından Amerika'da. Burada Enerji Bakanı Bayraktar'ın, Sanayi Bakanı'nın, Hazine Bakanı Mehmet Şimşek'in ve Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın katıldığını takip edeceğiz bu toplantıya. 17 Ekim'de S&P'nin Türkiye'ye dair revizyonu var. 23 Ekim'de Merkez Bankası'nın faiz kararı var ve bunların peşi sıra baktığımızda 23-27 Ekim tarihlerinde de bizim için bilanço haftası başlıyor. Migros'un bilançosuyla beraber 23 Ekim'de 3. çeyrek bilançolarını takip ediyoruz. Son 2 yılda Borsa İstanbul'da etkileyen kritik gelişmeler de var şimdi aslında. Hani bütün bu gelişmeleri sayıyoruz. İşte Ekim ayına yönelik takvim önümüzde ama son 2 yılda Borsa İstanbul en çok siyasi gelişmelere reaksiyon göstermiş, jeopolitik gelişmelere reaksiyon göstermiş. Bunun dışında küresel likiditeye ilişkin Japon yeni kredi krizi gibi aslında dönemlere de yine reaksiyon gösterdiğini takip ediyoruz. Ama düşüşlerde en çok siyasi gündemden etkilenen bir Borsa İstanbul var. Ekim 2024 bir miktar bizim için aslında hatırlayacağımız üzere İran-İsrail arasındaki gerginliğin arttı. Jeopolitik tansiyonun da Borsa İstanbul fiyatlamasını takip ettiğimiz aydı. Ama şimdi önümüzde Türkiye-Amerika ilişkilerini daha çok konuşacağımız makroekonomik gelişmeleri, enflasyon ve Merkez Bankası faiz kararı, S&P'nin Türkiye görünümünü takip edeceğimiz bir ay var. Son 5 yıllık Ekim ayı performansına baktığımız zaman da Borsa İstanbul'un %2,5'luk bir getiri potansiyeli var 5 yılın ortalamasında. 2024'te İran-İsrail geriliminden dolayı %8 düşmüşüz.
2023 yılında %9'un üzerinde bir değer kaybı olmuş. 2020 pandemisinde de %3'e yakın bir düşüş var. Ama bunun dışında son 5 yılın ortalaması kabaca %2,5'luk yükseliş. Dolayısıyla bir miktar daha hem şirket haberlerini, Türkiye'nin Amerika ilişkilerini konuşacağımız bir döneme giriyoruz diyebiliriz.
Şimdi biraz özellikle işte fon akımı adına Türkiye'ye bakışı değerlendirmeye çalışalım. Şimdi hem Eurobond ihracında hem TVF ihracında hem de dün Exim Bank ihracında gördük kuvvetli talep geldiğini. Baktığında küreseldeki majör merkez bankalarının pozisyonlarına da, yani FED'le ECB'yi kastediyorum başta. Ne dersin? Buradaki temanın devamını yine yukarı yönlü beklemek rasyonel duruyor mu?
Tahvil faizi, tahvil ihraçlarıyla beraber aslında Eylül ayındaki ihraçların tamamlandığını takip ettik. Tahvil piyasasından buraya olumlu sinyalin geldiğini de takip ettik. Şimdi bu getirilerin bir miktar daha düşmesi bekleniyor. Tam da 23 Ekim Merkez Bankası faiz kararı öncesinde piyasada beklenti Merkez Bankası'ndan bir 200 baz puanlık indirimi daha alacağımıza yönelik beklenti. Bu da nerede en büyük kendisini gösteriyor diye baktığımızda getiri eğrisine yönelik de grafik ekranda şu anda 2 yıl ve 5 yıl segmentindeki hareketin daha yoğun olduğunu ama en büyük fiyatlamanın halihazırda dezenflasyon beklentisiyle beraber 10 yıllık tahvil üzerinde olduğunu görüyoruz. 32.70'ten 31.60 seviyesine kadar inmiş durumda. Ama 2 yıllık 5 yıllık da haftanın genelinde de alımla karşılanmış. 2 yıllığın 40.80'den 39.80 seviyesine kadar indiğini takip etmiş durumdayız. Dolayısıyla bu kısa vadeli sabit kuponlu TL tahvil getirilerine tamamen Eylül ayındaki faiz indiriminin yansımadığını takip ediyoruz. Dolayısıyla burada Ekim ayı bir miktar daha getiri eğrisi üzerinde kısa vadenin daha hareketli olabileceği bir sürece de gireceğiz. Bu süre zarfında da özellikle de ABD tahvillerinin bir miktar girişin gerçekleştiği, küresel risk iştahının arttığı dönemde içeriye kaynak girişini beklemek gerekebilir. Son haftanın verisi de borsadan çıkış olsa bile tahvil piyasasına devam eden ilgiyi bizim için göstermişti aslında.
Sevcan, bir değerlendirmeyi daha dinleyelim seninle birlikte. Ünlü & Co Araştırma Bölümü Direktörü Tolga Kudaloğlu, Merkez Bankası'nın faiz indirim sürecinin bilançolara yansımasının ne kadar zaman alacağı üzerine bir değerlendirmede bulundu. Bir kulak verip ardından Sevcan'la sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim.
Evet, Merkez Bankası'nın faiz indirim süreci tabii ki bizdeki şirketler için de olumlu olacak. Bunlara bilançolarının yansımalarını göreceğiz ama tabii bu hem hemen gerçekleşmiyor hem de biraz zaman alacak açıkçası. Yatırımcılar da bunu biraz da görmek istiyorlar. O yüzden fiyatlamalar da aslında biraz geride kalmış durumda. Tabii bunda sadece bu değil, biraz da siyasi belirsizliğin geçmişte zaman zaman çok yükselmiş olması da endeksi olumsuz etkileyen faktörler arasındaydı. Bir de tabii sonuçta evet enflasyon düşüş trendi ve Merkez Bankası indirimlerine devam ediyor ama hem istenilen noktaya henüz gelemedik. Yani Merkez Bankası'nın hedeflediği ölçüde gitmiyor açıkçası çok enflasyon. Yılın muhtemelen üst bandında bir miktar üzerinde kapatacağız ve önümüzdeki yıla ilişkin soru işaretleri de hala gündemde. Yani enflasyonun gerçekten belli bir noktadan sonra Merkez Bankası'nın özellikle önümüzdeki yıl hedefine ulaşması çok çok zor olacak. Dolayısıyla bu endişeler biraz Merkez Bankası acaba evet faiz indirim politikasına devam ediyor olacak önümüzdeki süreçte ama istenilen indirimleri gerçekleştirebilecek mi? Yatırımcılarda biraz buna yönelik soru işaretleri de var açıkçası. Biraz daha belki bununla ilgili resmi netleşmesini istiyor, bekliyor olabilirler. Dolayısıyla bütün bunlar bu fiyatlamanın biraz Borsa İstanbul tarafında gecikmesine ve bizim yurt dışındaki bu işte zirve hareketlerine çok iştirak edememize, bunların gerisinde kalmamıza sebep oldu. Yani önümüzdeki süreçte ben Borsa İstanbul için pozitifim. Yön yukarı gözüküyor ve dediğim gibi indirim süreci devam edecek ama bunun hızı ne olacak? Bu biraz da işte açıklanacak enflasyon verilerine, Merkez Bankası'nın söylemlerine çok bağlı olacak. O yüzden biraz daha zamana ihtiyacımız var gibi gözüküyor. Bunun bilançolara yansıması da tabii ki indirimlerin o da yine önümüzdeki çeyreklere kalmış durumda.
Sevcan Ersözlü ile seans notlarına devam edeceğiz. Ekranda bir son dakika var. Fed'in çiçeği burnunda üyesi Stefan Miran'dan gelen açıklama, tarifelerden kaynaklı kayda değer bir enflasyon görmüyorum. Elbette tabii tarifelerin de ideoloğu olduğunu not etmek lazım. Bir kere daha bu açıklamayı yapan ismin. Sevcan, şimdi biraz sanayi tarafı üzerinden hani az önceki bilanço vurgusundan devamla, şimdi sanayi tarafta biz sıkıntılı bir süreci takip ettik. Hala da pek çok sektör açısından daralma bölgesi süreci devam ediyor. Biraz daha ılımlı hale gelmekle beraber. Ama beklentileri konuştuğumuzda özellikle 3. 4. çeyrek için sanayi tarafta daha yukarı yönlü projeksiyonları da görüyoruz. Biraz tabii burada yani küresel, hem bizdeki hem küreseldeki para politikalarının, merkez bankalarının gidişatının etkisi de belirleyici olacak gibi duruyor. Hem ana pazarın hareketlenmesi hem de Amerika tarafında faiz indirimiyle işte para akımlarının, yatırımların şekillenmesi. Gerçi orada öyle kalıcı yatırımlara ilişkin hızlı bir şey söylemek mümkün değil ama şunu söylemeye çalışıyorum. O tarafta bir hareket olacaksa nerelerde onu görmeyi beklersin, ne vadede?
Bankalar geri kalmıştı. O geri kalmış performansı aslında biz bilançolar üzerinde net kar beklentileriyle beraber ve sene sonuna yönelik aşağı yönlü revizyonlarla beraber karşılamıştık. Ama şimdi ne var? Faiz indirim süreci başladı. Özellikle 4. çeyrek bilançosuyla beraber banka bilançoları iyileşecek ve önümüzdeki yıllarda da banka bilançoları her çeyrek daha iyi performans gösterecek beklentisi var. Tabii siyasi riskin yarattığı, olası dış risklerin yarattığı, dolarizasyon riskini dışlarsak, tahvil faizlerinin içeride yükseldiği riskleri dışlarsak ve bununla beraber sanayi tarafta bu süre zarfında bankaların aslında öz sermaye karlılığı beklentilerini yakaladığı gibi. Ama neyi takip ediyoruz? Şunun altını çizelim. Şimdi aslında endeks üzerinden baktığımızda öz sermaye karlılığı beklentileri bankalarda %21, sanayi endekste %16 ama her sanayi şirketi aynı değil. Biz son dönemde mesela işte Avrupa'ya ihracatı güçlü olan Şirketlerin öne çıktığını, raporlarda altının çizildiğini, Tofaş gibi aslında öz sermaye beklentisinin, kar beklentisinin arttığı şirketleri takip ediyoruz. Bunun tam tersi bacağında aslında bir miktar daha patinaj çekeceğine yönelik beklentilerin olduğu sanayi şirketleri de var. Her sanayi şirketi bir miktar kendi bilançosu, kendi beklentileri üzerinde değerlenmeye devam edecek. Ama ihracat kalemi yüksek. Son dönemde aslında enerji, güneş enerjisi panelleri, elektrik enerjisi gibi aslında yan ürün üreten şirketlerin öne çıktığını takip ettik. Bununla beraber aslında iletişim sektörünün de enflasyonu yenen performansıyla beraber keza öne çıktığını takip etmiştik. Sezonsal etkiyle beraber havacılık endeksi son bir haftadaki negatif performansını bilançolarla pozitife çevirebilir. Çünkü burada güçlü yaz dönemi onların bilançolarına etki ediyor. Bilançolar üzerine bunun takibini yapacağız. Kabaca aslında banka sanayi ayrışması bu çeyrekte bankaların daha iyi performans göstereceği, sanayi şirketlerinden de bu aslında selektif sektörler diyebileceğimiz bir miktar daha içerideki haber akışına duyarlı sektörlerde olumlu ayrışarak karşımıza çıkacak. Bu beklenti bu şekilde okuyoruz diyebiliriz.
Peki biraz son olarak gıda tarafını da konuşalım. Hani gıda sektörüyle ilgili genelde yani beklentiler yukarı yönlüydü hep projeksiyonlar ama tabii orada da pek çok etki var. Özellikle iklim tarafının etkisi var. Orada da işte seçici olma temasının yine karşımıza geleceğini anlıyoruz raporlamalara da baktığımızda. Ne dersin?
Gıda enflasyonu hem Merkez Bankası'nın son PPK toplantısında işaret ettiği, bizim beklenti üzere takip ettiğimiz enflasyon verisinde aslında zirai don ve kuraklığın etkisine takip ettiğimiz bir süreç olmuştu. Ama bu süre zarfında 1,5 ay gibi bir performansta biz hem Gedik Yatırım'ın hem de Info Yatırım'ın Balsu Gıda üzerine yazdığı raporları takip ettik. Son gelen rapor Gedik Yatırım'dan oldu. Balsu'yu hisse başına 17,57 TL fiyatla aslında işlem gördüğünü ifade ettiler ve burada da fiyat defter FAVÖK oranının mevcut seviyesinde 10,5 seviyesinde olduğu, fiyat kazanç oranının 55,3 seviyesinde olduğunu ve cari piyasa değerinin 630 milyon dolar seviyesinde olduğunu işaret etmişler. Son dönemde fındık sektörü için olağanüstü bir yıl olduğu, bu zirai don nedeniyle beraber aslında maliyetlerin arttığı, fiyatlarla beraber aslında gelen zorlu süreci işlemişler raporun içerisinde. Ama yine Türkiye'nin fındık üretimindeki etkin varlığı, bununla beraber Balsu şirketinin Şili'deki yatırımı, entegre tesisi 13 milyon Amerika dolar, 13 milyon dolar seviyesinde ve 2026 yılı ikinci çeyreğinde de devreye alınacak 20 bin ton ek kapasite sağlayacak şirkete. Dolayısıyla bu tarz aslında uluslararası yatırımıyla beraber öne çıkıyor. Bununla beraber Hendeks aktif karbon yatırımı var. Devlet teşviki dahilinde Balsu şirketi üzerinde konuşursak 60 milyon dolarlık bir yatırım harcaması var. Dolayısıyla burada da aslında şirketin ziyaret gerçekleştirdiğini, Balsu'yu öne çıkardığını takip ediyoruz. Önümüzdeki süreçte de şirketi takip edeceğiz diyebiliriz.
Sevcan, çok çok teşekkürler.
Sevcan Ersözlü ile sohbetimizi bitirdik. Seans notlarında şimdi kapanışı bekliyoruz. Saniyeler kaldı. Borsa İstanbul kapanışı da geldi. %2,23 primli kapattı Borsa İstanbul günü 11.294 puandan tamamladı. Tabii piyasa hareketliliği özellikle CHP'nin 22. kurultayına ilişkin itirazın YSK tarafından reddedilmesiyle yaşandı. Hayli pozitif bir havayı takip ettik. Yani CHP ile ilgili belirsizliğin bu kararla nihayete kavuştuğu algısının fiyatlamasının olduğunu anlıyoruz. Üzerine biraz konuşacağız elbette. Phillip Capital Portföy Yönetimi Müdürü Metin Taşçıoğlu yayına katılacak. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar, iyi yayınlar.
Şimdi tabii bugün piyasa için pozitif bir gün oldu. Hafta kapanışı da aslında bir yandan. Zaten biz o ara kararla bir yukarı yönlü hareketi takip etmiştik piyasalarda. Şimdi bugün gelen YSK kararıyla piyasada bir miktar daha bu meseleyle ilgili hani bir nihayete kavuşma görünümünün fiyatlandığı bir hava var gibi duruyor. Ne dersiniz?
Çok doğru bir tespit. Bu tür haberler geldikçe işin siyaset tarafındaki endişelerin, kaygıların, öngörülemez bir tablonun yavaş yavaş fiyatlama olarak piyasalar üzerinden kalktığına şahit olabileceğiz diye düşünmek lazım. Zaten özellikle hani bono faizlerinde ya da CDS oranlarımızda bizim çok büyük oynaklıklar görmedik bu son siyasi çalkantılarda. Onlar nispeten daha sakin kaldılar ama borsanın volatilitesinin arttığı bir dönem geçirdik. Bundan sonra daha kademeli bir şekilde buradaki endişeler, kaygılar arttıkça biz daha çok ekonomideki rakamları konuşmaya başlarız. Şirket bilançolarını, üçüncü çeyrekle ilgili beklentileri konuşmaya başlarız. Gündemimize geri dönmüş oluruz ve tabii ki burada tabii birinci plandaki beklentimiz de faiz indirim sürecinin devam edecek şekilde enflasyon rakamlarında daha yumuşak rakamlar almaya başlarız diye bir beklentimiz var. Tabii son Merkez Bankası'nın yayınlamış olduğu enflasyon rakamında Eylül ayına yönelik enflasyon rakamları ile ilgili bir miktar <clears throat> endişe verici. Özellikle gıda tarafında gıda fiyatları okula dönüş dönemine yönelik artışlar görebileceğimiz bir dönem bizi bekliyor gibi gözüküyor. Çok umut var olmamak lazım Eylül enflasyonu ile ilgili ama bu makro istikrarı bozabilecek bir gelişme değil. Sonrasında Ekim belki de yine keza aynı şekilde bir işte kışa giriş, kışa hazırlık ve fiyatların nispeten yaza göre bir miktar yükselmeye başlaması anlamına gelebilir ama Kasım ve Aralık ayıyla birlikte biz buradaki enflasyon hedefini %30'lar civarında bile olsa yakalama umudumuz var. Hesaplamalar da bunu gösteriyor. Yani matematik olarak böyle bir hesaplardan bahsedebiliriz. Dolayısıyla Daha fazla ekonomi, makro dengeleri ve bilançoları konuşacağımız bir dönem bizi bekliyor olabilir. Bu tür hani belirsizlikler ortadan kalktıkça yurt dışı piyasalarla da ilgili de keza aynı şekilde oradan da bir destek gördüğümüzü söylemek lazım. Orada da özellikle doların değer kaybetmeye devam etmesi, bizim ihracatımız tarafındaki paritenin yukarı doğru yani yüksek seviyesini koruması ihracatçılarımızın elini güçlendirecek bir faktör olabilir. Keza aynı şekilde dolar borçlanmanın maliyetinin de düşüyor olması, bunlar hep bizim artı hanemize yazılabilecek faktörler ve önümüzdeki dönemdeki iyimserliği besleyecek gelişmeler olabilir diye bakıyorum.
Şimdi parite tarafına ilişkin beklentinizi, yıl sonu beklentinizi de merak ediyorum. Yani anlıyorum ne demek istediğinizi. Son 3 gündür gerçi dolarda bir miktar minik minik yukarı yönlü adım var pariteye de yansıyan ama en nihayetinde eğer Donald Trump'ın beklediği, hedeflediği, yönlendirdiği doğrultuda gidecekse o zaman güçlü dolar temasının çok da bizimle olmayacağı bir süreç hesaplanıyor diye anlıyoruz. Dolayısıyla o tarafta, yani euro dolar çaprazı tarafında yıl sonu beklentileriniz nereye tekabül ediyor? Şu ana kadar biz 1.15-1.18 aralığında bir hareket gördük. Yıl sonu için 1.21, 1.23 gibi daha yukarı yönlü beklentileri telaffuz eden analizler de var. Ne dersiniz? Hangisi daha rasyonel duruyor?
Ya mevcut konjonktürdeki bahsettiğimiz bu bandın korunması, hani bunu aslında biraz da ihracatçılara sormak lazım. Burada maliyet yapılarını hangi oranlar daha çok etkileyecektir ama hani şu andaki mevcut konjonktürde Trump yönetiminin özellikle Fed yönetimine yapmış olduğu bir siyasi baskı var. Hatta üyeleri değiştirmek amacıyla bazı girişimleri de bu amaçlı taşıyor. Hem borç çevirmeyi rahatlatmak amacıyla hem de ekonomiyi daha da canlandırmak amacıyla bir doların hem borçlanmayı mani olmayacak derecede bir değer kaybına yol açmakla ilgili bir planları var. Bunu değiştirecek bir gelişme açıkçası şimdiye kadar görmediğimiz için hani 1.15-1.18 bandı sanıyorum bizim için de avantajlı bir seviyeler olabilir. Ama bu faktörleri etkileyecek bir gelişme olacak olursa onu ayrıca konuşuruz ama hani yüksek kalması şu anda doların değersiz devam etmesini beklemek lazım. Keza aynı şekilde altının ve gümüşün, değerli metallerin ve kriptoların da bu hikayeden etkilenip fiyatları konusunda daha güçlü kalacaklarını da düşünüyorum dolar açısından.
Metin Bey, son 1,5 dakika fon akışları açısından, Türkiye'ye fon akımı açısından bakışı nasıl görüyorsunuz şu an?
Şöyle, Merkez Bankası yönetimine oldukça güçlü bir güven olduğunu düşünüyorum. Keza hükümetin uygulamış olduğu politikalarda da şimdiye kadar disiplinden kopmayan bir görüntü gördük. CDS'ler bunu zaten bir miktar ispatlıyor. Yani şu andaki CDS seviyelerimize baktığımız zaman bakışın olumlu olduğunu düşünmek lazım. Tabii yabancı sermayenin ilk olarak gireceği kısım borçlanma araçları olacak. Burada da net bir reel faizi vermeye devam ettikçe istenilen ölçüde olmasa da, yani şu anda arzulanan miktarda bir girişi göremesek de bunun pozitif yönde yansımaya devam edeceğini ve bizim de bu para akışından, yani yabancı sermaye akışından emerging market olarak istifade etmeye devam edeceğimiz bir dönem disiplini bozmadığımız sürece devam edebilir.
Metin Taşçıoğlu, çok çok teşekkürler katıldığınız, bana eşlik ettiğiniz için. Burada seans notlarını noktalayalım. Birazdan günden kalanlar var Ece Maat'la, ardından 60 dakikayla ben geri geleceğim. Görüşelim tekrar.